Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Kaan Oynuyor kanalından biz hepimiz, yani hepimiz varız. Kaan var, Kerem var, Seha var. Bir tek Serra yok. Serra da zaten sanırım ofisin başka bir modelinde manikür pedikür yapıyor.
Ofisin başka bir bölümü.
Hemen başlayalım. En sonki nerede kalmıştık ilk son?
Havuz keyfi yapıyor.
Şurada güzel bir şu, arkadaşlar şimdi sizle bir macera yaşayacağız. Bunlar bizi dövdükten sonra götürecekler. Biz de bilerek dayak yiyeceğiz. Hadi saldırsana bana. Saldırsana bana. Saldırsana bana. Hadi gel.
Anne.
Koruma yap. Arkadan geliyorlar.
Heh, öyle dayak yersiniz. Yürüyün gidin, zıplamayın. Yürü kadın ya. Bir üstüne bir şey giy.
Tövbe.
Heh, şimdi arkadaşlar. E,
Bir kere vurdular mı gidiyoruz. Bekleyin. Heh, tamam.
heh, tamam. Şimdi bizi nerede dolduracaklarını izleyeceğiz. Biz çıkışı bulduk değil mi Seha? Bir tek çıkamamıştık.
Bir
Aa, işte böyle garip bir yerdeyiz.
çıkışı hatır.
Bu asker mi?
O bir dakika. Heh, bak çocuğumuzun resmi.
Yalnız ses acayip fazla, kusura bakmayın.
Kız kız kız.
Şu, tamam, çocuğumuzun resmi. Şimdi biz çıkışı az çok biliyoruz değil mi?
He.
Ha, şuradan gidiyorduk.
Bir dakika, baltayı al. Baltayı al. Bal Orada.
Ha, balta nerede balta? Oh, baltayı bulmamız güzel oldu. Keşke ortalığı bir inceleyip gitseydik.
Çakıyor bir tane.
Arkadaşlar korkuyoruz şu anda. Sesi birazcık daha kıstım. Çünkü acayip fazla. Korkuyoruz tabi. Niye korkmayalım?
Evet, korkuyoruz.
Korkmak bizim de hakkımız.
Evet.
Evet. İp.
Aa, bu iniş bir yok.
Aşağı inersen çıkamazsın.
Evet. O yüzden biz çıkışı arıyoruz arkadaşlar. Oğlumuzu.
Evet, ipten iyiydi.
Bizim derdimiz oğlumuzu aramak mı? Değil. <laughs> Değil. Bizim derdimiz kaçmak buradan şu anda. Oğlumuzu sonra da bulmuş olur. Evet. Seha şu anda her tarafı yıktığı için arkadaşlar.
Şuradan git bence. Ben çıkamadım.
Anladım.
Galiba bir adama rastlayacağız.
Evet, galiba bir adam bizi öldürecek.
Bence biz onu öldürebiliriz. Tek kişiyse.
Bir de flashlight falan vardı ya, bulmuştuk da arkadaşlar.
Biz buraya daha önce geldik.
O nasıl bir zıplamaydı öyle? Evet, biz buraya daha önce gelmiştik arkadaşlar. Ee,
Galiba kötü adama rastlamış.
evet.
Bekle, çakmak çakıyor.
Kötü adamlar asılmış. Evet, bulduk arkadaşlar çıkışı. Destekleriniz için teşekkür ederim. <laughs> Şimdi hemen çıkalım. Sonunda kurtulduk arkadaşlar.
Çık.
Yani bizi böyle saçma yere hapsetseler de biz yine kurtuluruz. Siz merak etmeyin arkadaşlar.
Donsak da hala.
Bu arada hava kaç dereceyse bizim adam donuyor. Ben buradan düşmüştüm arkadaşlar.
Neyse çık. Mal ha, yaban domuz var. Şimdi o şeyi alalım. Denizin altında daha iyi yüzmemiz.
Ha, evet.
Evet.
O zımbırtı neredeydi?
O zımbırtıyı alacağız.
Ama zımbırtı dikkat edin yani.
Evet.
Şunu o zannettim ha. Ne yapmışlar bunlara? Ha, beyzbolcular. Beyzbol sopası aldım onlardan. Bir tane daha aldım.
Fırlat. Sekti geri geldi.
Aldım.
Top topu çekermiş.
Böğürtlen buldum.
Niye öyle bir şey söyledin?
E, burada mıydı?
Öldü zannettim onu ya.
Hayır, burası bizim geldiğimiz yer.
Ya ben bir inceliyorum, anladım. Ya galiba fener bulamamışız ama ben balta istiyorum. Şimdilik biraz baltayla gezelim.
Hayvan gibi baltamız var.
Evet, hayvan gibi baltamız var, kaba bir söyleyişle.
Ya bu kimin söylüyor?
Seha'nın söyleyişiyle.
Aha.
Abi.
Yapma niye yakıyorsun?
Tam çakmağa gerek yok. Ben de ona dikkat ettim. Bu arada hava sanırım güzel. Kaç derece?
Eksi on.
Eksi on dokuz ama hava bu kadar güzel. Saçmalığa bakar mısın?
Ya eksi ya daha sonra on dört. Siz alttakine bakıyorsunuz.
A'daki zaten.
Biz alttakine bakıyoruz. Balta daha iyi açıyor sanki.
Üstteki on dört.
Balta daha iyi açıyor değil mi bu valizleri? Ben bu oyunu çok seviyorum var ya.
O da balta zaten de.
Eve gider gitmez çekeceğim.
Biraz ağaç kes.
Videosunu belki çekemeyebilirim. Benim yeni masaüstü bilgisayarımdan da yükleyip çekeceğim.
Çek kanka. Yağmur yağacak. Kesin bizim evin oradalar. En son oradalardı. Neyse şu, şu şeyi bulmadan gitmeyelim.
Buraya ateş yakılıyor mu? Yani şimdi bir denemezsem olmaz, içimde kaldı. Buraya ateş yakılıyor mu? Yerlere bir iyilik yapalım arkadaşlar. Yaksana şuraya. Yaksana.
E.
Yakılmıyor. Tabii demek ki yakılmıyor. Tamam.
Neyse L'ye tıkla.
Şu deniz suyun altında nefes aldıran şeyi bir bulabilsek arkadaşlar.
Evin oradan geldiğimizde bulmuştuk. Demek ki evin o taraflarda bir şeydi.
Demek ki evin o tarafa gideceğiz. Evin işareti çıkıyordu eskiden.
Var hala da sen göremedin.
Ha.
Heh, bak.
Ha, tamam gördüm.
Buradan gelmiştik.
Gördüm.
Direkt şu taraflarda bir yerdeydi. Bu muydu?
Tamam.
Koşarak gideceğiz.
Enerjim az.
Ha, enerjimiz azmış.
Ne, ne susuzuz ne açız yani. Şu anda orta bir şey. Şey hayır hayır ben bir daha inmeyeceğim oraya.
Hayır ama şeyi almadın.
Ne, neyi almadım?
Suyun altında.
Tamam onu sonra alırız da. Zaten o hep orada. Gittiği yok arkadaşlar.
Evet.
Evet. Arkadaşlar bu arada e, yağmur yağdığı için hafiften kasmalar ve donmalar olabilir.
Evet doğru.
Az kaldı bu arada.
Bilgisayar benim değil zaten. Kaan'ın.
Arkadaşlar az kaldı videonun bitmesine. Biz şimdiden hoşça kalın diyelim.
Evet, e, bir sonraki partı tabii ki çekeceğiz. Hatta biri yüklensin diğerini atalım. O yüklenirken üçü çekeriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.